Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bana bir arkadaşım, onun da YouTube kanalı var. Küçük bir YouTube kanalı. Bana bir şeyde bulunmuş. İsmi neydi? YouTube kanalının ismini demiyorum. Yani şeyde bulunmuş bana. Atar gider mi yapmış diyeyim, ne diyeyim. Öyle bir şey. Arkadaşımın 31 karakteri var. Neredeyse 5 tane değerli karakteri var. Hemen o karakterleri söyleyeyim. En başta neden yani böyle bir şey yapmış? Birincisi Eve. İkincisi galiba Lola. Üçüncüsü diğerlerini çok hatırlayamıyorum ama 5 karakteri var, çok değerli galiba. Neymiş? Bende Sandy varmış. Arkadaşlar, benim sadece eski hesabımda Sandy vardı. Ve eski size hesabımı göstereyim. Hemen. Bu arada kulübüme isterseniz gelebilirsiniz ama hiç aktif değil yani. Kulüp arayalım hemen. Buradan. Pilavcılar. Bizim eski kulübün ismi Pilavcılar'dı. Bir dakika. <laughs> Büyük harflerle yazacaktık galiba. Belki kapanmıştır, bilmiyorum. Belki beni de atmış olabilir, bilmiyorum tam olarak. Hemen yazalım şöyle. Belki I vardır. Lan. Arkadaşlar, Türkçem kötüdür. Kusura bakmayın. Bu arada siz de bu şu an yazıyorken kanalıma abone bildirim açmayı unutmayın. Bildirim açarsanız ne zaman video açacağım haberdar olabilirsiniz. Büyük ihtimal bu kulüp. Benim eski hesabım. Heh. Sami bak bak, başka bu hesap galiba bu. Evet, bu başka. Neden gerçekten yaş anlayamıyorum. Nerede? Bu da olabilir. Heh, bu. Benim eski hesabım bu. Burada benim şeyim vardı. Yine yani geçiyorum, yani karakter sayısına bağlı onu geçiyorum. Şimdi bendeki değerli, bana göre değerli kişilere bakalım. Yani onun Edgar'ıymış mış mış. O uğraşamam. O videoyu istersen buraya koyabilirim. Belki koyabilirim. Tam emin değilim. Yani koyabilirsem koyarım. Benim bir Fang. Çok da yani çıkması zor değil. Belli 2 diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Başka 3 Cincini seviyorum ama ben oynayamıyorum. 4 Bonnie. 5 çok iyi oynadığım karakter. Yani çok iyi değil yani, iyi oyuncu. Yani ben bunun ismini söyleyemiyorum. İşte bu karakter. 6 bunu da diyebiliriz. Yani neyin havasını atıyor? Yiyorsa PvP'ye gelsin. Al, ID'mi de veriyorum. Ona da haber, yani ona da yorumlarını ben yazacağım. Yiyorsa gelsin bakalım. Kabul ederim, bu kim anasını? Al burada, hadi bakalım. Yiyorsa gelsin. Yaz bana, at bana artık arkadaşlık isteği. Müsait olduğum zaman yiyorsa gelsin bakayım hesaplaşma. Nasıl onu alt ediyorum bakalım. Şimdi zor olmuyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. O videoyu belki koyabilirim. O yüzden tam emin değilim. Koyamazsam da yorumlara ya da linklere koyarım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize
Sami arkadaşıma meydan Okuyorum, karakterlere bak. Sendisi varmış. Ah. Ah. Görüyor musun? Evren bile var.